Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Meteor parkurundayız bugün ama efsane misafirlerimiz var arkadaşlar. Ama onları göstermeden önce bakalım bir önceki videomuzu kimler, hangi takipçilerimiz beğenmiş? Şimdi Furkan videoyu beğenmiş arkadaşlar. Kerem beğenmiş, Arda beğenmiş, Eren beğenmiş ve son olarak da Cimşit videoyu beğenmiş arkadaşlar. Siz de eğer videoda isminizin okunmasını istiyorsanız hemen şimdi videoyu beğenebilir, kanala abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz arkadaşlar. Bugün Meteor parkurundayız. Birçoğunuz diyordu ki abi Şimşek McQueen nerede? Şimşek nerede? Şimşek geri gelsin. Geri geldi. Hem de öyle bir geri geldi ki arkadaşlar, ekibini toplayıp geri geldi. Ve bugün karşınızda sol tarafta Şimşek McQueen'de ekibi var arkadaşlar. Sağ tarafta ise bugün Lamborghini ailesini görüyorsunuz. Sol tarafta Şimşek ekibini toplamış. Abi şunlara bakın. En güçlerini toplamış neredeyse. Önce Şimşek McQueen'i şöyle bir göstereyim size, özlemişsinizdir. Şimşek bayağıdır biliyorsunuz aramızda yoktu arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Şimşek burada. Yanında ekibine Chick X'i almış. Chick'i biliyorsunuz arkadaşlar. Yine bu da aslında rakip bir araba. Yani Şimşek McQueen'in rakiplerinden bir tanesiydi. Ama çok güzel, ama ekibine dahil etmek istemiş. Demek ki beraber yarışalım istedi ve Şimşek ekibinde Chick'i de istedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Chick ve Şimşek aynı ekipte bugün Lamborghini ailesine karşı yarışacaklar. Ve burada görüyorsunuz Strip Weeders diye geçen, aslında Türkçe'de de Kral diye bilinen bir araba arkadaşlar. Çok güzel gözüküyor. Kral da yine biliyorsunuz ki Şimşek'in aslında arkadaşı gibi diyebiliriz. Tabii ki rakip yarışçılardan ama Şimşek onu falan bayağı böyle kaza yaptığında falan durup geriye gidip bekliyordu falan, hatırlarsınız zaten. Kral da bugün bizlerle ve son olarak Jackson Storm bile ekipte yer alıyor. Jackson Storm biliyorsunuz Cars 3'te, Arabalar 3'te yani Şimşek'in en büyük rakiplerinden bir tanesiydi. Çok güçlü bir rakip. Çok çok yeni bir araba. Yeni nesil bir araba. Ama bugün Jackson Storm da Şimşek'in ekipte yer alıyor arkadaşlar. Şimşek'in ekip bir süre böyle olacak. Yani Şimşek, Chick X, Kral ve Jackson Storm dörtlü bir ekip olarak yarışlara katılacaklar bundan sonra. Bugünkü rakipleri hiç kolay değil. Gerçekten hiç kolay değil. Lamborghini ailesinden Verono'yu görüyorsunuz. Yanında Lamborghini Urus, burada Lamborghini Aventador ve Huracan bizlerle. Yani inanılmaz zor bir gün bizleri bekliyor. Hem meteor parkuru çok zor, Ya Şimşek ekibini çok iyi toplamış değil mi arkadaşlar? Sizce siz toplasaydınız Arabalar filminde hangi ekibi yapardınız dörtlü olarak sizce? Mesela Şimşek, Chick, Kral ve Jackson Storm. Siz hangilerini toplardınız? Yorumlarınızı bekliyorum. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden önce Örümcek'le başlayacağız. Örümcek bugün Şimşek'i kullanacak. Daha sonra da karşıda Lamborghini Huracan gelecek arkadaşlar. Rakibi gerçekten mükemmel rakipler var. Çok çok eğlenceli olacak. Hazır mıyız? İnanılmaz bir meteor parkuru bizleri bekliyor. Hadi bakayım Şimşek. Evet, selam verdi. Aman çarpmayalım. Hadi bakalım. Çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Umarım bitirebilir. Yani iyi bir performans gelir. Şimşek'e her zaman güveniyoruz arkadaşlar bildiğiniz üzere. Şu an için henüz bir meteor göremedim. Dikkatli bir şekilde meteorlar başladı. Abi Şimşek yani bitirememe ihtimali yok. İnanılmaz bir araba görüyorsunuz. Şu an havada çok fena süzülüyor. İnanılmaz meteorlar yağıyor. Bakalım bugün Şimşek'in ekibi mi yoksa Lamborghini ailesi mi kazanacak? Hep beraber göreceğiz. Abi burada ne ağaçlar var böyle. Çok dikkat etmek lazım. Ağaçlar çok fazla uzamış ya. Eskiden bu kadar yüksek değildi bu ağaçlar. Neyse hadi bakalım devam. Devam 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 devam. Şimşek bu işi bitirirsin. Hadi bakalım, şu an için görüyorsunuz. Birazcık hasar aldı gözüküyor ama problem değil diye düşünüyorum. Oy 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 oy, yavaş yavaş yavaş, sakin sakin, yaparsın bu işi. Güvenli bölgeleri biliyorsunuz arkadaşlar. Güvenli bölgede hiçbir şekilde arabaya zarar gelmiyor. Buralarda rahat olabilirsiniz. Sol taraftan büyük bir tane meteor düşüyor Şimşek. Sakin ol Örümcek, sen de düzgün sür şu arabayı. Aman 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 aman, güvenli bölge tekrardan başlıyor. Şimdi rahat arkadaşlar. Burada inanılmaz rahat olabiliyor kahramanlarımız ve arabalar. Çünkü burada herhangi bir şekilde sıkıntı yok. Hasar alamıyor arabalar. Bu çok iyi bir şey. Oo, iyi uçtu. Yalnız sağlam uçtu. Vallahi bu gidişle Şimşek sanki bitirecek gibi gözüküyor. Yani durum onu gösteriyor. Birazdan güvenli bölgeye girecek. Daha sonrasında zaten bitirmiş olacak. Şimşek bitirmesine kim bitirsin abi? Tabii bitirecek Şimşek. Hadi bakalım devam devam. Oy oy oy, yavaş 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 yavaş. Bas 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 bas. İşte bu kadar. Abi ben size bir şey diyeyim mi? Bu saatten sonra, yani bu aşamadan sonra diskalifiye falan gelmez arkadaşlar. Zaten burayı uçtuktan sonra parkur sona erdi ve meteor da gördüğünüz gibi durdu arkadaşlar. Şimşek ya abi çok iyi iş çıkardı. Abi bu ne ya, ağaçlar ne kadar uzamış biz bu parkura gelmeyeli. Her tarafı kapatmışlar. Yani Şimşek'in performansı tam da beklediğim bir performanstı. Örümcek çok güzel kullandı. Onu zaten ayrı tebrik etmek lazım. Şimşek helal olsun. Bak bak nasıl zıplıyor, görüyor musun? Selam veriyor. Tamam Şimşek, harikasın. Gerçekten harikasın. Çok iyi çıkardı. Gerçekten çok güzeldi. Bakalım şimdi sıradaki kahramanımız neler yapacak?
Sırada kaptan var. Yani Şimşek'in rakibi olmak hiç kolay değildir diye düşünüyorum kaptan. Örümcek abi ya, Şimşek'in rakibi olduk resmen Huracan'la. Nasıl yeneceğiz onu? Gerçekten zor bir parkur. Yani Şimşek'i yenmek hiç kolay değil. Bence de hiç kolay değil. Yani Şimşek'i nasıl yeneceksin ya? Çok merak ediyorum. Ama abi bir şekilde bu işi başarmak zorunda. Bakalım bugün Şimşek'in ekip mi kazanacak yoksa Lamborghini ailesi mi? Lamborghini ekibi mi? Beraber göreceğiz zaten. Hadi bakalım. Şu an için meteor henüz başlamadı gibi duruyor ama başlar abi. Başladı başladı, gördüm gördüm, gölgesini gördüm. Oy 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 oy, yavaş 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 kaptan. Kaptan çok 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 dikkat etmen lazım. Çok dikkat etmen lazım. Etraf var ya, inanılmaz meteor yağıyor ya. İnanılmaz güçlü meteorlar var. Çok tehlikeli bir parkur, meteor parkuru biliyorsunuz. Şu aradan bir uçuş gelir mi? Gelir. Vay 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 vay, araba döndü. Yalnız çok dikkat et, düzeltmen lazım arabayı, bas. Bas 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 bas, durma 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 durma. Kaptan bas, kaptan bas, kaptan bas. Abi yavaşladığı an inanılmaz bir sıkıntı başlıyor biliyorsunuz. Meteor parkurlarında yavaşlarsanız inanılmaz derecede meteor hızlanıyor ve direkt size hedef alıyor. Bak geldi geldi geldi, bas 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 bas. Abi bu ne ya? Abi yavaşlamayacaksınız bu parkurda. Sürekli üzerinize düşüyor meteorlar ve direkt zaten diskalifiye olmak için yani hazır bir şekilde bekleyebilirsiniz. Çok bir şey kalmıyor. Direkt diskalifiye. Direkt diskalifiye oluyorsunuz. Hadi bakalım. Hadi bakalım, göreceğiz. Şu an için hızlanma başladı. Çok dikkatli bir şekilde bir uçuş gelmesi lazım. Huracan. Yalnız çok uçtun. Kaptan aniden rampadan uçabilecek misin? Ve <laughs> abi Şimşek'in ekibi tamam çok güçlü. Ama Lamborghini ailesini hafife almayın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir performans. Gerçekten çok güzeldi. Bu güvenli bölgeye girdikten sonra zaten artık meteor yağmur bir nevi duruyor arkadaşlar. Ve zaten görüyorsunuz. O niye durmadı? Aa tamam. Allah Allah, hala geliyor. Meteorlara bakın. Normalde durması lazımdı. O normalde durması lazımdı. Durdu. Ha tamam durdu. Aa normalde durması lazımdı. Kaptan seni patlatmak için uğraşıyorlar resmen. <laughs> Çok fena. Şimşek burada mı? Ah buradaymış, tamam, ben de gitti sandım, göremedim bir an. Gerçekten çok çok efsaneydi. Kaptan tebrik ediyorum dostum. Örümcek abi gerçekten iyi iş çıkardım ya. Şimşek çok güzel gözüküyor. Ama biz de gerçekten parkurda başarılı olduk. Lamborghini gerçekten çok güçlü bir araba. Vallahi gerçekten çok güçlü. Şimşek başardı. Lamborghini Huracan başardı. Örümcek ve Kaptan da zaten sürücüler olarak onlar zaten başardı. İnanılmaz iyi iş çıkartıyorlar. Bakalım şimdi Çikix neler yapacak? Ve Çiki Baldi kullanacak. Baldi ne yapıyor ya? Dikkat et. <laughs> Abi yalnız Çiki Baldi kullanırsa kesinlikle Başarabilir gibi gözüküyor. Chick, eğer beni anlıyorsan, konuşamıyorsan ama anlıyorsan bana bir selam ver ön kaldırarak. Oo, çok iyi. Anlıyor. Tamam, sıkıntı yok. Hadi bakalım Baldi. İnanılmaz bir araba Chick. Gerçekten çok sevdiğim arabalardan bir tanesi arkadaşlar. Umarım performansı iyi olur diyelim. Bakalım Baldi'nin performansı bugün nasıl olacak Meteor parkurunda. Chick'in selamını gördünüz. Zıplayarak size selam veriyor. Vay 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 vay. Chick sakin. Abi meteorlar inanılmaz yağıyor gördüğünüz gibi. Çok dikkatli olması lazım. Umarım Chick patlamadan bu parkuru bitirirsin. Hadi Baldi, göster gücünü. Ya Chick'i çok seviyorum ya. Chick çok güzel bir araba. Kesin parkuru bitiririz, merak etmeyin arkadaşlar. Hadi bakalım Chick dostum, uç bakalım. Şimdi. Güzel güzel, çok güzel uçuyor. Vallahi Chick zaten çok güçlü arabalardan bir tanesi. Çok hırslı ama sevimli bir araba arkadaşlar. Aslında Şimşek'in en büyük rakiplerinden bir tanesi biliyorsunuz. Aslında buradakilerin hepsi rakip bir nevi. Yani sonuçta hepsi yarışçı. Hepsi birbirinin rakibi ama bazıları daha çok rakip. Chick, Jackson Storm gibi özellikle. Bunlar daha böyle hırslı, daha böyle sinirliler. Ama gördüğünüz gibi Chick gerçekten çok iyi gidiyor. Muhtemelen parkuru bitirecek gibi gözüküyor. Yani şu an onu gösteriyor. Of of of. O büyük meteor çok sıkıntı. Bas bas Chick, bas gaza. Bas. Abi araba o kadar güçlü ki. Hiçbir şekilde problem yaşamıyorsunuz. Çok rahat bir şekilde tekrardan hızlanabiliyor. Parkurlarda sorunsuz performans gösterebiliyor arkadaşlar. Şimdi güzel bir uçuş Meteor parkurunda Chick X'i izliyorsunuz Baldi ile. Muhtemelen parkuru bitirecek gibi gözüküyor. Bakalım neler olacak. Şimdi bir uçuş. Vay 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 Chick ya. Abi gerçekten Şimşek'i, diğer Chick'i, Kral, Jackson Storm, bunların hepsini gerçekten özlemişiz değil mi arkadaşlar? Ekip umarım beğenmişsinizdir. İyi bir ekip olmuştur. Yani Şimşek'in kurduğu ekip bu. Bence gayet mantıklı bir ekip olmuş. Chick hem hırslı, hızlı arabalardan. Jackson Storm zaten öyle. Kral da aynı şekilde. Biraz fazla kaza yapıyor ama olsun. Gerçekten güzel bir performans. Gördüğünüz gibi Chick'in performansı da inanılmaz güzeldi bugün. Ve başarılı bir performans da gördüğünüz gibi Meteor parkurunda başarılı oldu. Ya zaten dediğim gibi yani bu parkurda yani bitirememe ihtimalleri Şimşek'in ekibinde yok denecek kadar az arkadaşlar. Şimşek bitirdi. Abi arabalar ne kadar kirlendi ya. <laughs> Huracan bitirdi ve Chick bitirdi. Gerçekten 3 arabayı ve kahramanımızı tebrik ediyorum. Bakalım sıradaki arabamız neler yapacak. Ve şimdi Demir Adam'da sıra. Arabası yine çok güçlü arabalardan bir tanesi Lamborghini Aventador karşınızda arkadaşlar. Aventador gerçekten inanılmaz hızlı, çok güçlü, çok sevilen bir süper spor araba. Bakalım Demir Adam neler yapacak? Göreceğiz. Hadi bakalım.
Abi gerçekten durumlar fena gidiyor. Şimşek'in ekip inanılmaz güçlü arkadaşlar. Zaten onu söylemeye gerek bile yok. Ama Lamborghini ailesi de hiç ama hiç zayıf, güçsüz, yavaş aile değil. Gerçekten Lamborghini ekibi çok güçlü. Şu an uçuşa baksanız abi, her taraftan meteor yağıyor ama Aventador sapasağlam ilerliyor. Derken kapıya düşüyormuş şimdi bir de. Hadi bakalım devam ediyoruz. Şimşek'in ekibi hep gelsin mi arkadaşlar, ne dersiniz? Yani diğer arabalarla Şimşek'in ekibi yarışsın mı sürekli? İstiyorsanız yorumlarınızı yapın. Ona göre de ben de bir şeyler yapayım sizin için. Şimdi uçuş geldi. Yalnız bu nasıl uçuş? Bu nasıl uçuş? Bu nasıl uçuş demir adam? Sakın aşağı düşme. Güzel. İşte budur be. Abi o hareketten kurtardın ya. Helal olsun sana ya. Vallahi helal olsun. Geliyor geliyor geliyor. Oy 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 oy, bas gaza. Bas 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 bas. Hızlı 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 hızlı. Abi çok tehlikeli ya. Gerçekten çok tehlikeli. Bu ne böyle? İnanılmaz geliyorlar çünkü. Çok seri bir şekilde meteor düşüyor. Ve biraz önce söylemiştim size. Yavaş olursanız, durursanız direkt meteor üzerinize çarpma ihtimali çok yüksek. O yüzden olabildiğince hareket halinde ve hızlı olmanız lazım. Meteor parkurlarında Demir Adam devam ediyor. Bakalım neler olacak? Çok merak ediyorum. Hadi bakalım. Bas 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 bas. Şimdi bir uçuş. Burada da çok hızlı uçmamanız gerekiyor. Çok hızlı uçarsanız şu alttaki rampayı denk gelemezsiniz. Sanırım bir diskalifiye geliyor. Aman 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 aman. Uçamazsın, uçamazsın, yukarı çık. Demir adam bas gaza. Bas, geliyor geliyor geliyor, bas. Buradan hızlanıp uçamazsın. En yukarı çıkıp hızlanman lazım. Abi bu hata büyük bir şey. Gerçekten büyük bir sıkıntı. Tamam, şu yoldan daha ilerisine izin vermem. Buradan dönebilirsin. Haydi bakalım. Bu iş bence patladı gibi geliyor ama dur bakalım. Çok fazla hasar aldı araba. Yani buradan hızlanıp uçabileceğini pek de sanmıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım. Aventador geliyor şimdi. Oo, vallahi uçtu. Ama daha bitmedi. Daha bitmedi. Devam devam. Meteorlar çok hızlandı. Toparla arabayı. Bas gaza. Bas. Aventador bas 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 bas. Hızlı hızlı hızlı, gelmeden gelmeden gelmeden. Ve oh be. Bu ne böyle ya? Abi inanılmaz derecede zorlandı ya Aventador. Neredeyse diskalifiye oluyordu. Ama gördüğünüz gibi olmadı arkadaşlar ve meteor yağmurda zaten durdu. Araba sağa gidiyor, görüyorsunuz mu? <laughs> Arabada problem var. <laughs> Lastikler mastikler zaten iyice mahvoldu gitti. Yamuldu, kırıldı, patladı. Büyük sıkıntı. Çok zorlandı. Hatta bugünkü arabalar arasında en zorlanan Demir Adam ve Aventador'dur resmen. Ama sonuç olarak parkuru bitirdi. Ya bitirdi, ona bakın arkadaşlar. Yani zorlanmış zorlanmamış çok da önemli değil. Görüyorsunuz yani gerçekten Şimşek'in ekibi çok iyi ama Lambo'nun ekip de yani çok sağlam çıktı ya. Abi hiç yenilmiyor kimse. Ne olacak bilmiyorum. Bakalım kral neler yapacak. En merak ettiğim arabalardan bir tanesi.
Ve Thor'la devam edeceğiz. Kralı kullanacak arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir araba. Kral beni duyuyorsan en azından bir ön falan zıplat. Vay, gördünüz mü? Çok iyi. Şimşek'in ekip konuşmuyor ama en azından bizim söylediklerimizi duyup tepki verebiliyor arkadaşlar zıplayarak. Bunların da özelliği bu. Hadi bakalım, hazır mıyız? Başlıyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Abi Thor, gerçekten bu işi başarabilecek misin? Çok merak ediyorum. Çok güzel bir arabayla gidiyorsun bugün. Neler düşünüyorsun? Ben dünyanın en güçlü kahramanı Thor'um, biliyorsun zaten. Meteorlardan bile güçlüyüm. Çünkü bu parkuru bitireceğim. Göreceksin birazdan. Zaten kralı çok severim. Bakalım ne? Oo, kral dostum sakin ol. Arabanın arka tarafında hasar var. Hiç merak etme, bitireceğiz bu parkuru. Çünkü Thor seni kullanıyor bugün. Vallahi Thor öyle diyorsun da abi diskalifiye gelecek. Diskalifiye gelecek. Allah senin ya. Thor ne yapıyorsun ya? Abi ne yaptın ya? Gerçekten olacak gibi değil. Thor aşağı in çabuk. Thor ne yapıyorsun sen? Kralı resmen diskalifiye ettin. O nasıl bir hareket de öyle? Dostum ben dünyanın en güçlü kahramanıyım ama o dünyanın en güçlü arabası değil. O yüzden diskalifiye oldu. Ya saçmalama ya. Adamı resmen diskalifiye etti. Abi güzel süremedin ya. Gerçekten güzel süremedin Thor. Gitti arkadaşlar. Kral maalesef Meteor parkurunda Şimşek'in ekipten ilk diskalifiye olan oldu. Şimşek bunu hiç beğenmeyecek arkadaşlar. Yani ekibinden atabilir. Farklı bir ekip arkadaşı alabilir. Onu ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ama gerçekten kralın bitiremeyişine üzüldüm arkadaşlar. Ve sıra Batman'de, kralın rakibi. Biliyorsunuz biraz önce Thor inanılmaz bir hata ile, aslında burada kralın da hatası yok ama Thor gerçekten kötü sürdü. Ve maalesef diskalifiye olmuştu. Bakalım Urus rakibi olarak neler yapacak Batman'le, çok merak ediyorum bunu da. Hadi bakalım Batman. Abi çok önemli bir an. Gerçekten çok önemli. Çünkü kral diskalifiye oldu biliyorsunuz. Yani Urus'un bitirmesi işleri Lamborghini ekibine karşı iyi iş çıkartacak gözüküyor. Eğer bitirirse Lamborghini ekibi öne geçiyor Şimşek'in ekibine göre. Ama bitiremezse berabere bir şekilde devam edecekler. Çok dikkatli bir şekilde gitmesi lazım Batman'in. Urus'un performansı her zaman iyidir ama bugün nasıl olur, ne yapar gerçekten bilmiyorum. Kapılar gitti. Dikkat et. Oo, abi yapma bunu. Yapma bunu. Bas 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 bas. La, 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 oradan uçma. Uçma. Aa, yetişti. Vallahi uçma dedim, kızıyordum ama yetişti. <laughs> Vallahi yetişti. Bu da Lamborghini gücünü, Urus gücünü görmüş oldunuz. İnanılmaz bir araba. Tepeden bir meteor geliyor. Batman dikkat et. Hop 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 hop, yavaş yavaş. Lan niye vuruyorsun duvarlara? Çabuk hızlı. Abi bu ne böyle ya? Araba inanılmaz derecede hasar aldı. Çok tehlikeli.
İnanılmaz tehlikeli gidiyor. Yani kralın diskalifiyesinden sonra sanki Urus da diskalifiye olacakmış gibi hissettiriyor. Çok fazla meteor yağıyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bakalım Batman neler yapacak. Dönüşü gayet güzel. Burası bayağı tehlikeli. Uçuşunuzu çok iyi yapmanız lazım. Batman sana diyorum dostum. Kimseye değil, iyi uçman lazım Urus'ta. Hadi bakalım, bak bir meteor geliyor. Of, o neydi be? Kocaman. Hadi bakalım. Devam, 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 devam. Şimdi bir uçuş. Sağ tarafa çok gitme. Sağ tarafa çok gitme. Gitme, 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 gitme. Dikkat, dikkat, dikkat. Şuraya girdikten sonra parkur artık bitmiştir arkadaşlar. Abi bu ne ya? İnanılmaz derecede zorlandı. Arabada ciddi hasarlar oluştu. Bir an diskalifiye olacak sandım Urus için ama olmadı. Gerçekten tebrik etmek lazım. Kralın rakibi Urus'tu bugün Batman'le ve başarılı oldu. Gerçekten kötü oldu. Thor ya. Thor batırdın bıraktın ya. Abi Şimşek'in ekibi ilk günden yenilecek resmen ya. İnanılmaz kötü oldu bu. Yani Şimşek'in ekibi çok güçlü. Ama işte orada Thor'un bir hatası maalesef Şimşek'in ekibini şu an için bakın görüyorsunuz. Durum 3-2. 3 tane Lamborghini bitirdi. 2 tane de Şimşek'in ekipten Şimşek ve Çikix parkurda başarılı oldu. Recep abiyle devam ediyoruz. Recep abi gördün değil mi durumları? Thor ne yaptı ya? Kralla diskalifiye oldu. Jackson Storm çok sinirli ve çok hırslı bir arabadır. Zaten şu ağzının hareketinden falan. Doğru mu düşünüyorum Jackson? Bak bak bak. Görüyorsunuz mu? <laughs> Zıplayarak cevap veriyor. Hadi bakalım devam edeceğiz. Bakalım Jackson Storm'un performansı nasıl olacak çok merak ediyorum. Recep abi şu an geridesiniz. Lan biliyorum lan, Thor'u gördüm ya. Thor diskalifiye oldu. Gerçekten bu çocuk beni öldürecek ya. Hadi bakalım Jackson. Çak güçler basın, elektrikler basın. Göster gücünü bakalım. O ne uçtu lan? Ulan bu çok güçlüymüş Jackson Storm. Tabi Recep abi yalnız meteor gelmedi. Aa, meteor yok. Meteor yok. Niye? Hala meteor. Aa, geldi geldi geldi. Abi birazcık geç geldi meteor. Jackson'dan mı korkuyorlar? Oo, Jackson hareketlere bakın. Recep abi çok çok sağ sol yapmayın abi. Jackson, Jackson sakin ol. Jackson bu hız kesildiyse sanırım diskalifiye mi geliyor? Son anda mı yetişecek? Çok merak ediyorum. Ve kurtardı. Abi bu ne böyle ya? Bugün ne oluyor böyle ya? İnanılmaz derecede sıkıntılı anlar oluyor. Bazı meteorlar direkt resmen arabayı hedef alıyor arkadaşlar. Ve şu an Jackson Storm'u izliyorsunuz. Gerçekten çok güçlü değil mi arkadaşlar? İnanılmaz hızlı bir araba. İnanılmaz hızlı bir araba. Görüyorsunuz. Hareketler efsane. Gitti. Gitti, dur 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 dur. Aşağı düşme, aşağı düşme, aşağı düşme. Geri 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 geri, hızlanacaksın hızlanacaksın ama ben size söyleyeyim bu iş biter. Recep abi dikkat et, Recep abi dikkat et. Şimdi hızlı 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 bas gaza. Ve işte bu kadar. Abi Jackson olmasa oradan uçamazdı. Gerçekten uçamazdı. Şu an için Yukarı doğru tırmanış devam ediyor. Jackson Storm bayağı sinirli ve kızgın duruyor. Parkurda bitirememe ihtimali var gerçekten. Recep abi birazcık daha düzgün sür abi şu arabayı ya. Vallahi düzgün sür ya. Bu ne abi, araba diskalifiye olacak. Neredeyse. Tamam. Son uçuş. Hadi bakalım. Tünele kadar, güvenli bölgeye kadar patlamazsa Jackson Storm başarılı olmuş olacak. Şu an için sağ sol hareketler yapıyor. Dikkatli bir şekilde Jackson Storm. Mükemmelsin Jackson. Tabi Recep abinin de burada etkisi büyük. Recep abi bunu yapamasa, parkuru bitiremese diskalifiye olurdu. Ama Jackson Storm gerçekten ilk gün, ilk defa geldi bugün biliyorsunuz yarışlara. Yıllardır yok Şimşek'in ekip ve bugün, daha doğrusu Şimşek ekibini yeni oluşturdu ama ya Şimşek ve arkadaşları diyelim, bunlar hiçbiri yoktu yıllardır. Bugün ilk kez geldiler ve kral dışında Şimşek'in ekipten diskalifiye olan olmadı arkadaşlar. Hatta şöyle Şimşek'in yanına git. Aynen Recep abi. Görüyorsunuz bakın. Toplamda 3 araba başarılı oldu Şimşek'in ekipten. Jackson Storm, Şimşek McQueen ve Chick X. Lamborghini ailesinden ise Urus, Aventador ve Huracan. Yani tamamı başarılı oldu. Ama daha Lambo'nun son arabasını izlemedik arkadaşlar. Superman'le devam ediyoruz. Veneno'yu kullanacak artık son araba. Yani şu an her şeyin netleşeceği bir an arkadaşlar. Eğer Veneno bitiremezse berabere kalacaklar. Veneno bitirirse Lamborghini ekibi, Lamborghini ailesi Şimşek'in ekibine karşı kazanmış olacak. Hadi bakalım. Çok önemli. O yüzden yani şu an Superman tüm gücünü kullanman lazım dostum. Yani ne yap ne et bu parkuru bitir. Hadi bakalım. Çünkü Şimşek'in ekip kazanamaz arkadaşlar eğer bitiremezse. Daha doğrusu kaybetmemiş olacaklar. Ama bence Şimşek'in ekip de kaybetmesin ya. Abi gerçekten Şimşek'in ekip kaybetmesin de bu araba çok hızlı. Oo, yalnız Meteor yine gelmedi. Niye? Abi son... Aha geldi tamam. <laughs> Geldi. Gelmedi derken tepeden gördüm. Şuna baksana. Oy. Vay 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 vay. Veneno da gerçekten ne hızlı bir araba böyle ya. Haydi bakalım Superman. Oy dikkat. Dikkat, dikkat. Sol taraftan uçabilirsin. Soldan bir uçuş. Oo, ortadan uçtu direkt. Güzel. Hızlı arabanız varsa ağaca çarpma korkusu yaşamazsınız. Ve şu an için Veneno'nun performansı inanılmaz hızlı gözüküyor. Yani böyle giderse bu araba bu parkuru rahatlıkla bitirir arkadaşlar. Zaten bu ne abi? Oo, çok hızlı gidiyor bu araba. Yani inanılmaz hızlı gidiyor. Bu nasıl bitiremezsin bu parkuru? Superman bu işi yapar abi. Superman süperdir. Bu işi yapar. Hadi bakalım. Ama şuradan korkuyorum ben. Uçarken birazcık yavaş uçması lazım. Çok fazla gitme Superman. Çok fazla gitme. Veneno'yu izliyorsunuz. Güzel. Yavaş uçtu. Çünkü bu rampayı geçer. Önümüzdeki rampayı bu sefer uçamadan aşağı düşecekti. O yüzden son uçuşta geldi. Güvenli bölgeye girdiğinde Lamborghini Veneno... Abi neredeyse güvenli bölgeye uçarak gireceksin ya. Abi bu ne ya? İnanılmaz güçlüsün ya. Veneno çok iyisin.
Ve gördüğünüz gibi Lamborghini Veneno bugün parkurda başarılı oldu. Ve uçuşlara baksanız abi ya. Çok güçlü arkadaşlar. Durum biraz sıkıntılı mı? Şimşek'in ekip yenildi arkadaşlar. Ya hiç beklemiyordum böyle bir şey. Yani gerçekten böyle bir şey beklemiyordum. Şimşek'in ekip nasıl yenilir ya? Gerçekten yenildi şu an için bakın. Aman dur yavaş in arabadan. Arabaların hepsi de resmen patlamış gibi ya. Ne olmuş abi? Hepsi haşat olmuş. <laughs> İnanılmaz kirli. Bakın Lamborghini ailesinden Veneno, Urus, Huracan ve Aventador bitirdi. Ama Şimşek'in ekipten Chick, McQueen ve Jackson Storm başarılı oldu. Bence aslında sonuçta Lamborghini ailesi biliyorsunuz yıllardır yarışıyor. Çok artık profesyonel oldular. Ama Şimşek'in ekip yıllardır beklemedeydi. Yarışmıyordu. Biraz yarışmayı unutmuşlar gibi gözüküyor. Ama tekrardan bence sonraki videolarda çok daha iyi yarışlar çıkaracaklarını düşünüyorum Şimşek'in ekibinin. Belki bir değişiklik olur, onu bilmiyorum arkadaşlar. Onu artık sonraki videolarda göreceğiz. Belki ekip değişir, belki değişmez. Ama Şimşek her zaman ekip lideri olacak, onu söyleyeyim yani. Şimşek hep olacak arkadaşlar. Ha belki ileride Kral değişir, Chick değişir, Jackson değişir. Onu bilmiyorum. Ama dediğim gibi siz her zamanki gibi favori arabanızı yazın ve Şimşek'in yerinde olsaydınız siz ekibi hangi arabalarla kurardınız? Onu da yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.